Mahallenizde yapılan yol hakkında neler söylemek istersiniz? Recep Soy'un icraatıyla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Nasıl? Memnun musunuz belediye başkanınızdan?
Şu an için yaptığı işlerden memnunum. Devamını dilerik.
Peki e, istediğiniz başka herhangi bir ic- sorununuz var mı veya istediğiniz bir e, faaliyet var mı?
E işte bunun burası belediye. Bunun altyapısı var, kanalizasyonlar var. Bunlar da bir üçlü sırasıyla yapıp bitirirse memnun oluruk.
E, mahallenizde sinekler var mı? Sinek mücadelesinde memnun musunuz?
Sinek var, mücadelesini yapıyorlar. Sinek var, mücadelede iyi yapıyorlar.
Evet.
Ee, giden seneye göre yok denecek seviyede yani.
Teşekkür ederim Mustafa Bey.